Şunu şuradan alalım. Şöyle koyalım. Bu fikir aslında benim hani yıllardır düşündüğüm bir şeydi. Ee, her zaman bir kendime ait bir iş yeri açma isteği bende oldum olası vardı. Zaten kendim işletme mezunuyum. Çocuklar, evlilik derken bir süre bu tarz şeylerden uzak kalmıştım. Burada otururken bir gün ya işte acaba burayı böyle değerlendirebilir miyim falan fikri oluştu bende. Ondan sonra danıştım, fikir aldım. Tabii ki e, olmaz diyenler de çok oldu, negatif bakanlar da çok oldu. Ama destekleyenler, olabilir, yapabilirsin diyenler de çok oldu. E, ben de öyle başladım bu işe. Burası benim boş bir arsamdı, arazimdi, bağ bostandı böyle, ekip biçtiğim bir yerdi. İşte ben düşünürken hani ben niye bunu kendi arazimde, kendi arsamda yapmayayım, niye böyle bir işe kalkışmayayım diye düşündüm. Düşündüm ve yaptım. Bu süreçteki en büyük destekçim her zaman eşim olmuştur. Hep yanımda oldu. Hiçbir zaman e, kırmadan, incitmeden, e, desteğini her zaman e, yanımda durarak gösterdi. Çevreden tabii ki illaki e, olmaz diyenler oldu ama ailemden ve eşimden hiçbir zaman olumsuz bir düşünce görmedim. Yani sabit olan bir altı personelimiz var zaten. Onlara bir iş istihdamı sağlamış bulunmaktayım. Onun haricinde birçok alana da fayda oluşturuyorum. Birçok kişiye de vesile oluyorum. İşte çalgıcısından, pastacısına, yemekçisine, çiçekçisine, organizasyoncusuna, parti malzemelerini, satış yerlerine falan birçok insana zaten fayda sağlıyorum. Ekonomiyi bir şekilde döndürüyorum zaten. Sadece kendimde sınırlı kalmadım. Aynı zamanda işte kendi aile bütçesine de destek oluyorum. Dışarıya da destek oluyorum, kendi aile bütçeme de destek oluyorum. Dört tane çocuğum var, bunların eğitimleri var.
Onların eğitim hayatlarında da kullanıyoruz. Bütün olumsuz dönüşlere rağmen, bütün yapamazsın diyenlere rağmen ben yaptım. Ayaklarımın üzerinde durdum, bu iş yerini kurdum. Bütün kadınların da istedikleri zaman her şeyi yapabileceğine inanan bir insanım ben. Kadınlar güçlüdür. Kadınlar her zaman güzel yeteneklere sahiptir. Bütün kadınları boş durmamaya, bir işe atılmalarına davet ediyorum.
Hepimizin neşesi, kına gecesi.